Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir yazılım projesine nasıl başlarız? E genelde yazılımcıların da aklında bulunan bir soru bu. Ya bir yazılım aldım ya da bir yazılım yapacağız. Bir firmada başladım. Ya bir yazılım nasıl yapılır? Ya herkes diyecek ki ya basit işte araba nasıl yapılıyorsa, gerçekten her şeyin bir başlangıç aşaması var. Tabii her şekilde yapabilirsiniz. Yani hani aklınıza gelebilecek her şey, arabanın ben tekerinden başlarım, sen başka bir yerinden başlarsın gibi bir soru var ama e, yazılımda bir e, standart bir çizgi vardır aslında. Yani her, her birime göre, projeye göre, insan sayısına göre, adamaya göre, hesaplanışa göre değişebilir. Ancak e, ben bireysel projelerimde ve e, çalıştığımız firmalardaki projede nasıl başladığımız hakkında bir yorum yapacağım. E, öncelikle bir dokümantasyon hazırlanır. E, bazı süreçler vardır. Firmalara girdiğinizde görürsünüz. E, bu süreçlerin durumuna göre dokümanlar hazırlanır. Sözleşme maddesi vardır. Sözleşme maddesinden Y G S yazılım gereksinim dokümanları hazırlanır. Oradan S T D, oradan Y T D gibi şeyler hazırlanır. Sistem tasarım dokümanı, yazılım tasarım dokümanı. Yazılım tasarım dokümanı projenin tam sonuna doğru hazırlanır. Yani şu aşamadadır. Şu butona bastım bu oluyor, bu butona bastım bu oluyor gibi. Y G S dediğimiz şey sözleşme maddesidir. Örneğin bütün tarayıcıları destekleyecektir. Ama sen Y G S maddesinde bunu bölüyorsun. Chrome bilmem ne versiyonunda, Internet Explorer bu versiyonda. Bunları belirtiyorsunuz ki projede sıkıntı çıkmasın. Çünkü adam oraya bir madde koymuş. Sen o maddeyi karşıladığını göstermen gerekiyor. Ee, bu şekilde örneğin kullanıcı eklenecek. Kullanıcı eklenecek ama bir sürü kullanıcı çeşidi var. Yani hani kullanıcı adı soyadıyla eklenebilir bir şey. Yani bunları açıklaman lazım. Y G S maddesinde yani bayağı indirmen lazım. Kullanıcı nasıl eklersin? Kullanıcı adı olacak, şifresi olacak. Şifresi böyle şifrelenecek. Bunları madde madde yazarsın. Bu da proje teslimatında burada bakarsınız. Hani freelance projelerde böyle değildir. Ben kendi başıma takıldığım böyle bir proje çıkarayım deyip evde sıkılmayıp bir şeyler geliştirmek için çalıştığım projelerden birinde örneğin videomu çektim. İlk başlangıç videomu. Burada önce ekranları tasarladım. Yani Balsamiq Mockup diye bir yazılım var. Bu Balsamiq Mockup'ta hani örnek Balsamiq Mockup kalem kağıtla da çizebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece örnek bir yazılım. Ben çok kullanılıyor. Yazılım dünyasında da çok kullanan bir yazılım. Orada sadece şu var. Bu yazılımın hangi ekranları olacak? İşte buton burada olacak, bu burada olacak gibi tasarımlarını yapıyorsun. Bu neden önemli? E, projeyi baştan büyük ekranda görüyorsun. Ufak çalışmış şekilde görüyorsun. Böyle olunca projenin başında patlayıp patlamayacağını, ne kadar uzun süreceğini falan görebiliyorsun. Hani ben de tek ve e, çalıştığım için böyle hani şey oluyor.
üç beş kişiyle de çalışsan aynı şey oluyor. Hani ekranda ne yapacağını hatırlıyorsun, ne kadar uzun süreceğini bakıyorsun falan. Ha, basit bir çizim, çizimle de yapabilirsiniz. Yani hani ama e, projenin başında ne olduğu önemli. Yani araba tasarımları da böyledir. Önce bir araba çizilir gibisinden düşünün. E, sonrasında bu çizimi e, React ya da Angular gibi ön yüz yazdığınız H T M L, C S S de olur. E, sonrasında bu ekranı ön yüzünü yazıyorsunuz. Ön yüzünü yazdıktan sonra veri tabanı tasarımı, veri tabanı tasarımından sonra web servisleri yazıyorsunuz. E, böyle bir akış gidiyor standart. E, tabii projeye göre, yapılan işe göre, her şeye göre değişir. Ben sadece nasıl çalıştığımı, ön yüzü nasıl yaptığımızı e, basit bir örnekleme göstermek istedim. E, bu videoyu da böyle e, bölüm bölüm yapacağım. Yazılımın birinci günü, ikinci günü gibisinden. E, bir de arkadaşlar çok fazla en son attığım videolara Ansible videosuna, DevOps videosuna ayrı ayrı ve e, bu yaptığımız hacker videosuna, hackerlık, işte hackerlık denmez ama lemurlık denir. Daha çok elimizdeki tool'ları kullanıyoruz. Yani yeniden bir exploit yazmıyoruz. Biz tam bir hacker değiliz aslında, böyle hacker'ız falan gibi havalara giriyoruz ama tabii ki de bu bir işin esprisi. Ama hacker olmak isteyen arkadaşların önü çok açık. Videolar çok fazla. Ben ilk lemurluk kısmını size aktaracağım. Yani aslında hacker değiliz, lemur'ız biz. Elimizde olan şeyleri kullanıyoruz. Tabii exploit yazmayı da biliyorum ama çok basit biliyorum. Yani böyle köklerine indiğim, yani hobi olarak yaptığım bir alan aslında benim. E, o alanda da iki arkadaş video istedi. Birincisi Windows bilgisayarlara, ikincisi de Android'in büyük versiyonu, bu yüksek versiyonu Android'lere sızmada deneme yapmışlar, olmamış. Windows gibi bilgisayarlarda sızma denemesi yapmış. Hatta üç diyelim buna da. Ee, bazı arkadaşlar da telefondan yapmak istiyor. E, telefondan yapılır mı? Yapılır. Gerçekten e, telefonlarda bildiğiniz gibi aslında şey var. Nasıl söyleyeyim? E, bir konsol var. Şu şekilde göstereyim ben size. Bu şekilde konsol var. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde ben de bazı şeyler yaptım bu şekilde. Bir kafede otururken sızma testleri falan yapabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı ve Linux'ta yaptığınız her şey orada da var. Yükleyebiliyorsunuz. Çünkü Android'in alt tabanında Linux zaten aslında. Böyle arkadaşlar, bununla ilgili de videolar çekeceğim. Onun için burada da belirteyim dedim. Ee, takipte kalın, abone olun. Görüşmek üzere ve istediğiniz her şeyi yazın arkadaşlar. Bana Instagram'dan yazanlar da oluyor genelde. Yazın, cevap veririm. Takıldığınız yerlere cevap veririm. Ee, hızlı bir şekilde eğitiriz, gelişiriz. Güzel videolar çekeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.